Herkese merhabalar. Bugün sizlere yumuşacık, pamuk gibi bir poğaça tarifiyle geldim. Peynir dolgulu ve çok rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif oldu. Hem şekliyle hem yapım aşamalarıyla gerçekten çok pratik bir poğaça tarifi oluyor. Hemen yapım aşamalarına geçiyoruz. Burada bir su bardağı ılık suyum var. Üzerine üç yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum ve ben böyle yarım paket yaş maya kullanacağım. Bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Hemen mayamın erimesini sağlıyorum. Başka bir kabın içerisine iki yüz elli gram margarin, bir tatlı kaşığı tuz ve iki tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarıları da üzeri için ayıracağım. Ve e, önceden karıştırmış olduğum maya, süt ve şekeri içerisine ekliyorum. dört buçuk su bardağı da un e, ayırmıştım. Onu da ekleyeceğim ama her zaman dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyin. Az olabilir, çok olabilir. Yani kullandığınız un çeşidine göre değişiyor. Yumurtanın boyutlarına göre bile değişebiliyor. Onun için kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumu güzelce toparlayıp yoğuracağım. Malzemelerim sadece bu kadar. Pek bir malzeme gerektirmiyor. Üstelik de böyle yumuşacık pamuk gibi bir poğaça oluyor. Mutlaka deneyin yani. Eğer denemediyseniz mutlaka yapın. Pişman olmayacağınız bir tarif. Hamurumun üzerini kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalanması için bekletiyorum. Daha fazla da bekletebilirsiniz. bir saat yeterli bence. bir saat kırk dakika yeterli oluyor. Hemen hamurumu toparlayıp tekrar böyle bir yoğuracağım. Daha sonra bezeler halinde ayırıyorum. İlk bezemi böyle hafif açıp bastıracağım. İçine peynirli harcı ekledikten sonra avucunuzun içiyle, ayasıyla, avucunuzun ayasıyla böyle bastırıyorsunuz. Şeklini veriyorsunuz. Böyle dilber dudağı gibi bir şekil almış oluyor. Poğaçalarımızı bu şekilde yapacağız. İç harcına ben sadece peynir kullandım. Yani içine maydanoz falan da ekleyebilirsiniz. Birkaç tane peyniri karıştırabilirsiniz de damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sadece peyniri sevdiğimiz için sadece peynir ekledim. Bu şekilde tüm hamurum bitinceye kadar devam ediyorum ve tepsiye alıyorum. Biraz da tepsi mayası yapacağım. Üzerini örtüp yaklaşık bir yarım saat kadar tepside bekletiyorum. Çok güzel bir şekilde şişip kabardı. Ayırmış olduğum yumurtanın sarısını üzerine sürüyorum. Hepsinin üzerine sürdükten sonra fırına gönderebilirsiniz.
Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine çörek otu, susam, haşhaş istediğiniz şeyleri kullanabilirsiniz ama ben böyle sade bırakacağım. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda iyice kızarıp pişinceye kadar bekletiyorsunuz. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. Yani her fırın aynı şekilde pişirmeyebilir. Kendi fırınınızı tanıyorsanız ona göre ayarlayın yani. Bir poğaçayı ne kadar sürede pişirir ya da altını mı önce pişirir, üstünü mü önce pişirir ona göre ayarlayın. Ben bu şekilde hazırladım. Çok güzel bir şekilde pişti. İlk sıcaklığın çıkması için böyle üzerini örtüp bekletiyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra isterseniz derin dondurucuya kaldırın. İsterseniz de böyle hemen tüketin. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.